Sevgili öğrenciler, bu dersimizde divan nesri yani düz yazısı ile ilgili soru çözümleri yapıyoruz. Kaynağımız EİS Yayınları AYT hazırlık eşit ağırlık hedefini tam 12'den vur 9. fasikülün çözümlerine başlıyoruz. İlk sorumuz, bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilemez? Dikkat edelim. Nesir, manzum olmayıp ahenk ve belli bir ölçüyle sınırlanmayan anlatım biçimidir. Bugünkü karşılığı düz yazıdır arkadaşlar. Divan edebiyatında nazım ağırlıklı olmakla birlikte nesre de yer verilmiştir. Evet arkadaşlar, divan edebiyatında özellikle şiir ağırlıklı bir edebiyattır. Bu edebiyatta nesir biçiminde oluşturulan türler arasında mesela günlük anlamına gelen ruzname, din uğruna yapılan savaşların hikayeleştirildiği düz yazılar vardır, yani gazavetname. Şairlerin anlatıldığı defterler, tezkireler, Osmanlı'da elçilerin gittiği yerleri anlattığı sefaretnameler var. Bunlar hep düz yazı ama divan edebiyatında bir şair başka bir şairi çok beğenir, onun şiirine yönelik bir nazire yazar. Benzer bir şiir yazmaktır. Aynı redifi, aynı temayı, aynı kafiyeyi kullanarak nazire yazmaktır. Doğru cevabımız A seçeneği. İkinci soru. Divan nesrine yönelik aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, divan edebiyatında sade, orta ve süslü nesir şeklinde aslında 3 farklı çizgide gelişen bir nesir yani düz yazı anlayışı vardır. Nazımda olduğu gibi nesirde de düşünceyi aktarmaktan çok aslında söyleyiş güzelliğini yakalamak önemli olmuştur. Çünkü şairler, sanatkarlar söz sanatını kullanmak isterler yazılarında ve düz yazılarında. Söz hüneri göstermek isterler. Özellikle süslü nesir örneklerinde Arapça ve Farsça sözcük kullanımı oldukça yoğun, edebi sanatlar sıkça kullanılmıştır süslü düz yazıda. Halkı bilgilendirmek için genellikle din ve tasavvuf konularında yazılan eserlerde yalın ve sanatsız bir nesir dili kullanılmıştır. Çünkü halkı bilgilendirmek istiyorsunuz. E seçeneğindeki yanlışlık şu şekilde arkadaşlar. 16. yüzyıl sonuna kadar nesir alanında önemli bir gelişme olmamış. Şimdi Nedim ve Şeyh Galip'le ilgili yargılar bu konuyla ilgili söylenemez. Çünkü Nedim şarkıda daha çok kendini gösterir. Şeyh Galip mesnevileriyle ünlüdür arkadaşlar. Yani bunlar süslü nesir gelişim göstermiştir diyemeyiz. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği. Üçüncü soru. Aşağıdaki yapıtlardan hangisi bu parçada söz edilen nesir türünün örneği değildir? Divan edebiyatının en yaygın nesir türlerinden biri de sevgili arkadaşlar biyografik bilgilerin, eserlerinin ve eserlerinden alıntıların yer aldığı yapıtlardır. Yani bize bu parça tezkireden bahsediyor arkadaşlar. Yani hangisi bir tezkire örneği değildir? Şimdi şıklara baktığımızda Alişir Nevai'nin önemli bir eseri var karşımızda. Mecalisün Nefais yani Nefisler Meclisi anlamına gelir. Meşair-i Şuara 16. yüzyılda arkadaşlar Aşık Çelebi'nin bir eseridir. Yani tezkiredir bu da. Gülşen-i Şuara bu biraz detay. Ahdi diye bir şairimiz var. O da Gülşen-i Şuara Ahdi'nin bir eseri. Mesela Anadolu'da yazılan ilk tezkire 8 cennet anlamına gelen Sehi Bey'in yazdığı bir eseri var. Heşt Behişt Sehi Bey, bu da tezkire ama Müntehabat-ı Eşar dediğimizde bu Tanzimat döneminde Şinasi'nin şiirlerini topladığı eserin ismidir. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. Dördüncü soru. Bu parçada özellikleri verilen eser bize sorulmuş, hangisine aittir? Genel anlamda bir ahlak kitabı olan Kabusname, kapsadığı konular bakımından çok yönlü bir yapıttır. Temelde bir öğüt kitabı, siyasetle ilgili bilgiler içerdiği için bir siyasetname, toplumsal yaşamla ilgili kimi kuralları çağının görüşlerini yansıttığı için de dini tasavvufi bir yapıttır Mercimek Ahmet'in Kabusname adlı eseri sevgili arkadaşlar. Önemli bir eserdir. Konular bakımından çok yönlüdür. Siyasetle ilgili bilgiler içerir. Dini tasavvufi özelliği de vardır. Mercimek Ahmet'in Kabusname adlı eseri. Beşinci sorum. Aşağıda verilenlerden hangisi bu açıklamaların biriyle eşleştirilemez? Sevgili arkadaşlar, padişahların erkek çocuklarının sünnet düğünlerini, kızlarının ve kız kardeşlerinin evlilik törenlerini anlatıyorsa bir eser, biz buna surname deriz. Yani E seçeneğini şöyle eşleştirelim. Hz. Muhammed'in hayatı, ahlakı ve yaşayışını konu ediniyorsa bir eser, o da B yani siyerdir sevgili arkadaşlar. Süslü bir üslupla yazılan çeşitli nesir yazılarının toplandığı mecmuaların genel adı, yani süslü mecmuaların genel adına da biz münşaat dememiz gerekir. İslam büyüklerinin hayatlarını ve üstün özelliklerini anlatan eserlere de menkıbelerin yer aldığı menakıbnameler deriz arkadaşlar. Çoğunlukla mensur yazılmakla birlikte manzum yazılanları da vardır menakıbnamelerin. Din uğruna yapılan savaşlara gazavatname denir arkadaşlar. Yani onların anlatıldığı eserlere gazavatname denir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği. Altıncı soru. Bu parçada söz edilen eserin yazarı bize sorulmuş. En önemli eseri 8 cennet anlamına gelen Heşt Behişt adlı tezkiresidir. Sade bir dille yazdığı tezkiresinde 14 ve 15. yüzyılda yaşamış şairlerle ilgili kısa bilgiler yer alır. Eser, işte burası önemli, Anadolu sahasında türün ilk örneğidir. Tezkiresini oluştururken Sehi Bey kimden yararlanmış arkadaşlar? Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais adlı eserini örnek almıştır ki Sehi Bey'in bu bilgisi arkadaşlar bize 2019 AYT sınavında verilen bilgide yer almıştı. Önemlidir. Sehi Bey'in eseri 8 Cennet Anadolu sahasında yazılan ilk tezkiredir. Doğru cevabımız C seçeneği. 7. soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmeli? Süslü nesrin örneği olan metinlerde genellikle Arapça ve Farsça sözcüklerle tamlamalar, simetrik olarak kullanılan benzer seslerle oluşturulmuş seciler, söz ve anlam sanatları, bağlaçlarla uzayıp giden cümlelerle örülmüş güç anlaşılır bir üslup kullanılır. Şimdi süslü nesrin ilk temsilcisi sayılan Sinan Paşa arkadaşlar, bu bilgi bizim için çok önemli. Secili ve ahenkli cümlelerle kurduğu üslubuyla bu nesrin 15. yüzyıldaki en güzel örneklerini verdi. Güzel. Şimdi buradan sonrası bizim için çok önemli. 17. yüzyıl sanatçılarından nokta nokta ve nokta nokta. Şimdi şıklara baktığımızda Aşık Çelebi arkadaşlar 16. yüzyıl sanatçısıdır. O yüzden D seçeneğini elememiz lazım. Zaten Veysi ve Nergisi 17. yüzyıl sanatçılarındandır ki Süslü Nesrin'de önemli isimlerdir arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği. 8. soru. Bu cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlandığında bir bilgi yanlışı olur? Divan edebiyatında arkadaşlar şairlerin hayat hikayeleri, sanatı ve edebi kişiliği hakkında yazılmış biyografik eserler şuara tezkiredir. Yani biyografik eserlerde işte bunlar ayrı bir tür oluşturur. Bu doğru.
Pek çok münşaat mecmuası düzenlenmiştir. Bu mecmualarda genellikle mektuplar ya da çeşitli konularda yazılmış süslü nesir örnekleri bulunmaktadır. Zaten arkadaşlar münşaat dediğimiz şey mektupların ya da çeşitli konularda yazılan süslü nesirlerin toplandığı eserlerdir. Gezi notlarını içeren eserlere seyahatname adı verilir. Seyid Ali Reis ile Evliya Çelebi bu türün temsilcilerindendir. Sanatkârane nesri zirveye ulaştırarak mensur şiir çizgisine yaklaştıran Latifi olmuştur. Nihalistan ve Meşakkülüşşak adlı eserler için buradaki bilgi yanlışını düzeltelim. Arkadaşlar buraya bizim Nergisi dememiz gerekir. Çünkü Nergisi Nihalistan ve Meşakkülüşşak'ın eserlerinin sahibidir. Siyaset ve ahlak konulu eserler verilmiştir divan edebiyatında, doğru. Siyasetname, nasihatname, pentname biçimde yazılan bu eserlerde ahlak kuralları, adaletin önemi, devlet idaresi gibi konular vardır. Doğru cevabımız D seçeneği. 9. soru, aşağıda verilen eser tür eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, siyer dediğimizde nebilerin hayatlarının anlatıldığı tercümeler. Yani mesela hatırlayın, siyer dediğimizde ne demiştik? Peygamberimizin hayatını anlatan eserler. Yani tercüme-i siretün nebi bunun gibi bir eserdir. Mecalisün Nefais tezkiredir. Alişir Nevai'nin Nefislerin Meclisi anlamına gelen bir tezkiresidir. Tuhfetül Harameyn seyahatnamedir arkadaşlar. Nabi'nin hac vazifesi sırasındaki gözlemlerini anlattığı eseridir. Gülşen-i Şuara münşaat değil arkadaşlar. Şairler, bakın şairler anlamına geliyor. Şairler anlatılıyorsa burada bu bir tezkire olabilir. Kimindir arkadaşlar bu? Ahdi adlı sanatçımızın divan edebiyatında. Kabusname önemli bir eserdir. Nasihatname vardır burada. Mercimek Ahmet'in Kabusnamesi düz yazı. Doğru cevabımız D seçeneği. 10. soru. Bu parçada söz edilen nesir türü bize sorulmuş. Siyasi bir görevle yurt dışına gönderilen elçilerin gittikleri yerlerle ilgili devrin siyaset ve diplomasisi, bulunduğu şehrin ve ülkenin güncel hayatı ile ilgili yazdıkları nesir yazılarıdır. Diğer ülkelerdeki ilmi ve teknik gelişmeleri yansıtması bakımından önemli bir eserdir arkadaşlar. Mesela 28 Çelebi Mehmet'in Paris Sefaretnamesi önemlidir bu konuda. Elçilerin gezi yazıları diyebiliriz. Münşaat arkadaşlar mektupların, süslü düz yazıların toplandığı eserde. Surname padişahın çocuğu ne yapıyor? İşte sünnet olacak veya kızları evlenecek. Onu anlatan eserlerdir. Pentname bir öğüt ahlak kitabıdır. Şehrengiz şehirlerin güzelliklerinin anlatıldığı eserdir. Doğru cevabımız D seçeneği. 11. soru. Bu tabloda numaralanmış yerlere hangisi getirilmeli? Sevgili arkadaşlar, Keşfüzünun adlı eser bir bibliografyadır. Yani Katip Çelebi'nin bir eseridir. Veysi, belki burası zor olabilir sizin için ama şunu da hatırlatalım arkadaşlar. Habname bir kişiyi, bir olayı veya bir düşünceyi sanki rüyada görmüş gibi anlatmaktır. Mesela bunun örneklerini Tanzimat'ta Ziya Paşa veya Namık Kemal'de de görebiliriz. Rüya adlı eserleri vardır Namık Kemal'in, Ziya Paşa'nın. Orada görebiliriz. Şimdi Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik arkadaşlar memleketlerin aynası anlamına gelen bir eserdir. Memleketlerin aynasını nasıl anlatacaksınız? Seyahatname yazarak anlatacaksınız. Seydi Ali Reis'in de seyahatnamesi vardır bu şekilde. Miratül Memalik gibi. Doğru cevabımız A seçeneğidir. 12. Parçada söz edilen nesir türü bize sorulmuş. Bu türü genel tarihten ayıran temel özellik sadece bir savaş, kuşatma veya seferi yahut bir kumandanın sefer veya savaşlarını ele almaktır. Yani gaza ve cihat anlayışı vardı, hatırlayın. Edebiyatımızda hem manzum hem de mensur olarak kaleme alınmışlardır. Fetihname veya zafername adıyla da anılmaktadır gazavatnameler arkadaşlar. Siyer, Hz. Muhammed'in hayatının anlatıldığı eserler, seyahatname, gezi yazıları, menakıbnameler, din büyüklerinin kerametleri, hayatları anlatılırdı. Tezkireler, divan edebiyatında şairlerin biyografileri anlatılır tezkirelerde. Doğru cevabımız B seçeneği. 13. soru. Bu tabloda numaralanmış yerlere hangisinde verilenler getirilmeli? Sevgili arkadaşlar, özellikle burada Fuzuli dikkatimi çekiyor. Çünkü Fuzuli dediğimizde divan edebiyatının bazı araştırmacılara göre en önemli şairi aklımıza gelir ve yüzyılda da bilmek gerekir. 16. yüzyıl, yani iki şık şu an geriye kaldı. Cihannüma arkadaşlar Hacı Kalfa lakabıyla bilmemiz gereken Katip Çelebi'nin eseridir. Aşık Çelebi'nin de arkadaşlar Meşair-i Şuara adlı tezkiresi vardır. Yani bu şekilde sıraladığımızda doğru cevabımız B seçeneği olur. 14. soru. Divan edebiyatı kimi nesir yazarlarının ürün verdikleri yüzyılları gösteren aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, Mercimek Ahmet 15. yüzyıl. Sehi Bey hatta Heşt Beşit adlı eseri vardı. Anadolu sahasında yazılan ilk tezkiresi önemliydi. Evliya Çelebi, Katip Çelebi arkadaşlar bunlar 17. yüzyıl. Ama Latifi ile ilgili size şöyle bir önemli bir bilgi bırakıyorum. Arkadaşlar Latifi 10 civarında eser yazar. En meşhurları Evsaf-ı İstanbul ve Tezkiretü Şuara adlı mensur eseridir. Hatta Latifi ile ilgili bir bilgi daha verelim arkadaşlar. Mısır'da giderken geminin batması sonucu yaşamını kaybetmiştir. Ama burada 18. yüzyıl demesi yanlıştır arkadaşlar. Burada düzeltelim. 16. yüzyıl sanatçısıdır. Doğru cevabımız E seçeneği. Bu parçada söz edilen sanatçı bize sormuş arkadaşlar. Farsçanın edebiyat ve devlet dili olarak egemen olduğu, aydınların bu dille konuşup yazmayı ayrıcalık kabul ettikleri bir ortamda Türkçenin Farsçadan aşağı kalacak bir dil olmadığını ve Türkçe ile yüksek bir edebiyat oluşturmanın mümkün olduğunu savunan ve eserleriyle bu savını destekleyen sanatçı Alişir Nevai, Çağatay sahasının en büyük divan şairi. Doğru cevabımız E seçeneği. 16. soru. Numaralanmış açıklamalarda söz edilen nesir türlerinin örneği olan yapıtlar bize sorulmuş arkadaşlar. Sade nesir, halk için yazılan yalın anlatımlı nesirler. Mesela Mercimek Ahmet'in Kabusnamesi verilebilir burada örnek olarak. Orta nesir dediğimizde arkadaşlar daha çok tarih ve bilim kitaplarında gözüken bir düz yazıdır. Yani hem sade hem süslü özellikler vardır aslında. Mesela Tevarihi Ali Osman, yani Yüce Osman'ın tarihi, Yüce Osmanlı Devleti'nin tarihi, tevarihi, tarihi demektir arkadaşlar. Süslü nesir, seciler ve söz ve anlam sanatları, bağlaçlarla uzayıp giden cümleler. Yani burada mesela Veysi karşımıza çıkar arkadaşlar. Veysi hatırlayın, süslü düz yazıda önemliydi. Hapname adlı eserde süslüdür. Doğru cevabımız A seçeneği. 17. soru. Aşağıda verilen yapıt tür eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Sevgili arkadaşlar, Sinan Paşa'nın Maarifname adlı eseri bir nasihatnamedir. Heşt Beşt Sehi Bey'in Anadolu sahasında yazdığı ilk tezkiredir arkadaşlar.
Cihannüma seyahatname denmesi yanlış, bunu düzelteceğiz. Habname de arkadaşlar burada bir kişiyi, bir olayı ya da bir düşünceyi rüyada görmüş gibi anlatmaktır. Mesela Veysi arkadaşlar Habnamesinde Osmanlı'nın inkırazı, Osmanlı'nın arkadaşlar çöküşe yani dağılmaya giden süreci Büyük İskender'in ağzından anlatmıştır. 1. Ahmet'e sunulmuştur bu eser, siyasetnamedir. Tevarihi Ali Osman zaten Osmanlı'nın yani Yüce Osmanlı'nın tarihi anlatılır burada Aşık Paşazade tarafından. Cihannüma seyahatname denmesi yanlış arkadaşlar. Katip Çelebi burada arkadaşlar okyanusların, kıtaların bilgilerini vermiştir bize. Yani bu coğrafya tarihi açısından önemli bir eserdir ama seyahatname değildir. Okyanusların, kıtaların gibi bilgileri vardır bu eserde. Doğru cevabımız C seçeneği. 18. soru. Bu parçada söz edilen yazar ve yapıtı bize sorulmuş. Şairin en önemli eserlerinden birisidir. Kanuni Sultan Süleyman Bağdat'ı fethettikten sonra o Osmanlı Sarayı'nın hizmetine girmiş ve padişaha kasideler sunmuştur. Padişah tarafından beğenilen kasideler karşılığında da 9 akçelik maaşla ödüllendirilmiştir. Ancak maaşını alamayınca bürokrasiyi, rüşvetçiliği ve yozlaşmayı yeren o ünlü Şikayetname adlı eserini yazmıştır. Izdırap şairi Fuzuli. Doğru cevabımız A seçeneği. 19. soru. Parçada söz edilen nesir yazarı bize sorulmuş. Sanatlı nesrin öne çıkan isimlerindendir. Mensur eserlerinde sağlam bir dil, şiirsel söylemler, uzun cümleler, zincirleme tamlamalar, Arapça ve Farsça kelime yoğunluğu belirgin üslup özellikleridir. Nihalistan ve Meşakul Uşşak adlı eserleri 17. yüzyıl divan nesrini yansıtması bakımından oldukça önemlidir. Arkadaşlar özellikle Meşakul Uşşak Nergisi'nin önemli eseridir. Bu eserin içerisinde arkadaşlar telif hikayeler vardır. Yani süslü düz yazı deyince aklımıza Sinan Paşa ve Nergisi gelir. Nergisi'nin de Nihalistan ve Meşakkul Uşşak adlı eserleri önemlidir. Habname'de Veysi. 20. soru. Numaralanmış yapıtlardan hangisi karşısında verilen içerik özelliğiyle ilişkilendirilemez? Arkadaşlar Sinan Paşa'nın Tazarruname adlı eserinde tasavvufi unsurlar vardır. Mercimek Ahmet'in Kabusname adlı eserinde ahlaki öğütler vardır. Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye yani denizlerin kitabı anlamına gelen eserinde tabii ki denizcilikle ilgili eserdir arkadaşlar. Gelibolu Mustafa'nın tarih kitabı var. Bu dünya tarihi anlamına gelir. Yani Künhül Ahbar bir dünya tarihi kitabıdır. Burada Veysi'nin Habname adlı eserinde ilahi aşk yoktur arkadaşlar. Bu uyku defteri gibi anlam var bu eserin. Uykuda yani uyku görmüş gibi anlatılır. Tabi bu eserlerde bir olay, bir kişi veya bir düşünce anlatılırdı. Veysi burada arkadaşlar Habnamesinde siyasetname unsuru gösterir bu eser ama ilahi aşk değildir. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. 21. soru, hangisinde bilgi yanlışı vardır? Arkadaşlar Seydi Ali Reis'in memleketlerin aynası anlamına gelen Miratül Memalik adlı eseri gezi yazısıdır. İbrahim Peçevi ve Naima Divan Nesri'nin tarih alanındaki temsilcileridir. Bunlar tarihçiler. Ansiklopedik bir eser olan Marifetname 18. yüzyıl, hayır burada bir bilgi yanlışlığı var. Marifetname tekke sanatçısı Erzurumlu arkadaşlar, onu yazalım. Erzurum'un yetiştirdiği büyük bir sanatçı var. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'ndir arkadaşlar. Önemli bir eser. Erzurumlu İbrahim Hakkı.
Aşık Çelebi 16. yüzyılın en başarılı tezkire örneklerinden, evet, Meşair-i Şuara'nın yazarıdır. Alişer Nevai Muhakemetül Lugateyn adlı kitabını Türkçenin Farsçadan üstün bir dil olduğunu kanıtlamak için yazmıştır. Burada karşılaştırır Türkçe ile Farsçayı. Muhakemetül Lugateyn yani lugatlerin muhakeme edilmesi. Doğru cevabımız C seçeneğidir. 22. soru. Bu parça aşağıdaki eserlerin hangisinden alınmıştır? Sözün özü, kısası ve sonu odur ki bu hakirin, bu Selim Han Camii'nin bu derece özelliklerini yazmaktan maksat ve gayesi odur ki bu kemteri akhar mimari ilminden ve mühendisliğinden mesleğinden birazcık haberdar olduğumuzdan dolayı Edirne şehrine her geldiğimizde bu ibret verici camiye inceleyici gözle bakıp elimizden geldiği kadar özelliklerini anlatmaya cüret ettik. Arkadaşlar, Selim Han Camii yani Edirne'deki Selim Han Camii'nden bahsediyor parça. Bu Heşt, Behişt ve Mecalisü Nefais hemen elenmesi gerekir çünkü bunlar tezkire. Sefaretname değildir bu çünkü Edirne'den bahsediyorsunuz. Paris'ten, Londra'dan, Üsküp'ten, Makedonya'dan bahsetmiyorsunuz. Keşf-i Zünun bibliografik bir eserdir. Yani bilim kitabıdır. Bu da değil. Geriye kalan gezi yazısı. Demek ki şair burada Edirne'ye bir seyahati var. Edirne Camii'ni geziyor. Orada da seyahatnamesinde bunu anlatıyor. Doğru cevabımız D seçeneği. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.